Herkese tekrardan merhabalar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Yine yakında çıkması beklenilen oyunlardan bir tanesi. Tam olarak çıkış tarihi belli değil diye biliyorum. Çok dikkatimi çekti. Psikolojik korku gerilim karışımı. Biraz da böyle bilimsel bilim kurgu tarzı da olabilir. Yani çok garip şeyler karşımıza çıkacak diye düşünüyorum. Umarım yanılmam. Umarım korkutsun ama çok korkutmasın. Çok abartılı bir korku olmasın ama şu anki arka fondaki müzik bile yani çok geriyor. Bakalım nasıl, nelerle karşılaşacağız, bizi neler bekliyor çok merak ediyorum. O zaman hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Birkaç tane modu var anladığım kadarıyla demoda. İşte her şey 1972 yılının Nisan ayında başladığından bahsettim. Yani sahil güvenlik görevlisiymiş şu an yönettiğimiz karakter ve denizin açıklarında bir sıkıntılı bir tekne haberi almış. Oraya doğru giderken başına bazı şeyler gelecek galiba. Bakalım neler olacak.
I can't take it anymore.
Ama böyle havada da yani daha yetkili kişiler mi gitseydi acaba? Hani
Shut up!
tamam, susun, kızmana gerek yok. Bu nereden geldi? Suyun ortasındayız yani. Nasıl saplandı böyle? Yok, biz yardıma ulaşamayız yani. Şu an bizim yardıma ihtiyacımız var. Allah'ım yarabbim, bu da sıkıntılı oyunlar listesine girecek gibi duruyor.
It's not too late.
Hiç iyi gitmiyoruz, hiç iyi. Bütün camlar kırıldı. Ölelim biz burada yani. Hiç başlamadan ölsün karakter burada. İşte kurtarılmayı bekliyordum diyor. Kimse gelmedi diyor.
İşte teknesini tamir ettiğinden bahsediyor. Burada çok korkunç şeyler olmuş gibisinden bir anlatımı var. Ne olabilir ki acaba? Tek başına hiç yardıma gidilir mi? Yanına birkaç kişi alsaydın. Mürettebattan birilerini alsaydın. Hani bu nedir tek kişiyle yani bir yardıma koşma? Birinci bölüm. Nereye varacağız bilmiyorum. <laughs> Tamam, tekne hazırsa biz tekneye gidemiyoruz tabii şu an. Ben şuradan atlayayım tekneme, gideyim buradan yani. Ne bu çile böyle? İleriye doğru gideceğiz. Bakalım kapı açık mı? Kilitli. Tamam, kilitli kalsın. Ben demoda zaten birden fazla yerin açılmasını sevmiyorum. <laughs> Açılmasın. Bakalım şöyle bir gidelim. Yani nereye gidiyoruz bilmiyorum. Her zaman sağ taraftan gitmek iyidir. Çok rahatsız edici ortam. Her an bir şey olacakmış gibi. Senin silahın bir şeyin yok mu yanında? Güzel karaktercim benim. Bari o baltayı alsaydın. Diyecektim, o da gitmiştir zaten. Anahtara ihtiyacımız varmış. Tamam. Burada bir şey var mı? Yok. Tamam, anahtar burada. Bir de not var. Yani onlar gittiler. Hani her şey bitti gitti. Onlar gittiler. Benim cennetimi diyor bir şey ele geçirdi diyor. Bu izolasyon beni öldürüyor diyor. Yani böyle bir yer cennet olamaz ki zaten. Hani cennet çok başka bir kavram. Hani buraya cennet demek önceden çok güzel bir yerse bilemeyeceğim. Ay kafam karıştı. Nereden gidiyorduk buradan? Çok gerildim. Ay. Tamam, kapanmıyor. Şu an hiçbir şeyimiz yok ki.
Ya bunlar da önemli de silah vermiş olmanız gerekirdi bize ya. O ne? Şırınga tarzı bir şey verdi. Ben silah istiyorum. Şu an ben kendimi nasıl savunacağım? Değil? Hiç kimse bizimle iletişime geçmiyor şu an. Nasıl bir yere geldik? Bu ne? Allah'ım çok mu ihtiyacımız var şu an? Yani şu an en temel ihtiyacımız kendimizi savunabileceğimiz balta, silah tarzı bir şey olmalı. Heh. Atladım buraya. Ne oldu şimdi? Hiçbir şey. Ya bunlardan veriyorsunuz da. Ben şimdi canavara şırıngayı mı saplayacağım yani? Allah aşkına. Bunlar nedir böyle? Ben buraya piknik yapmaya geldim, bana sürekli yiyecek veriyorsunuz. Silah istiyorum dedikçe verdikleri şeye bakın ya. Kilitli. Tamam. Heh, bak işte bu. Mükemmel. Bana bu tarz şeylerle gelin lütfen. Kilitli. Harika, harika. Hadi girdik buraya, ne oldu? Yani soruyorum yani. Tamam. Bir şeyler çıktı. Çok rahatsız oldular bence. İyi, geçebilirsin buradan. Sanki Ona gerek yokmuş. Allah'ım neresi burası? Nerelere geldik? Ne oldu yine karşımıza bir şey mi çıkacak? Kilitli. Karakter yoruldu. Burası kilitli. Burayı da kırabilsem. Harikasın ya. Heh. Çok güzel. Bir neden shift yapıyoruz? Hani shift'lik bir durum olmasın lütfen. Hemen bir kayıt alalım da. Umarım telif hakkı yoktur onun. Burayı kapatamıyoruz. Tamam, problem yok. O. Uf, çok gerildim. Bunun bir de şimdi yemek mi yemesi gerekecek? Bu oyun çok detaylı olacağı kesin belli. Şu an güzel duruyor. Ama işte kaybolma ihtimali çok fazla oluyor. Her yer her yere benziyor yani gerçekten. Var mı burada bir şey yok. Neyse elimizde en azından iyi kötü bir şey var. Şu an açamıyoruz. Bir şey deneyeceğim.
Gidelim şöyle. Yine aynı yere geldim. Allah'ım şaka gibi ya. Labirent gibi bir yer. Tamam, şöyle bir devam et bakalım. Tamam, açılmıyor. Bir yerde açılsa şaşıracağım zaten. Ben şimdi o anahtarı nereden bulayım? Sesler çok derinleşmeye başladı. Tamam, buraya geldik. Hayır. Allah aşkına şuna şöyle vursak. Karakterin yorulduğunda çıkardığı sesler de iyi tasarlanmış. Tamam da şimdi ne yapacağız? Canım benim anahtarım yok ki benim. Ben nereden bulacağım anahtarı? Hii. Bu gitti şimdi elimizdeki. Hayır ya. Heh, bahsettiği anahtar. Şimdi bakalım ne diyor? Ya sana bunu kaç kere anlatacağım diyor. Bu 237 numaralı bir kapıdan bahsediyor. İşte senin aptallığın yüzünden diyor güvenlik kapısını açmaya çalıştığımızda tüm diğer kapılar sanırsam onlardan bahsediyor. Hepsi devre dışı kaldı diyor. Sistemi düzeltmekten bahsediyor. Tüm bağlantıların devre dışı kalması gerektiğini vurgulamış. Hani en azından bunları düzeltene kadar hepsi devre dışı kalsın. İşte her şeyi mahven, hiçbir şey düzgün yapamıyorsun. Yani çok sistemkar bir şey yazmış. Yani artık bırakmasını istiyor. Yani yapamayacaksan diyor git diyor. Yani hani ayrıl gitsin demek istiyor. Yani bu kadar kolay mı ya birisini işten çıkarmak vesaire, neyse. Şimdi burayı açamıyoruz. Açılmasın, tamam, problem yok. Şimdi o anahtarla artık her yeri, o kilitli olan yerleri açabileceğiz.
Sen de kimsin? O kim ya? Görüşürüz canım. Şurayı çabuk aç. Niye açılmıyor ki? Ya çekil sen bir çekil. Uf, çok gerildim ya. Geliyor hala orada. Şimdi neresi açıldı, neresi kapandı? Arkamda canavar var. Ben şimdi nasıl fark edeceğim onu ya? En son buraya geldim. Bak şimdi. Canım bir gitsen. Bundan etkileşime girilmiyor. Elimdeki balta da kırıldı. Kutulara vurmaktan. Harikasın Sedacığım. Heh, bir de şurası kaldı. Dur bakalım, bir yer bir şey oldu bir yer ama. Dur yemek yiyeceksin. Dur hemen şimdi acıkmanın sırası değil. Bir yer açıldı çünkü eminim. Kapat bak. Hadi gel şimdi bakalım gelebiliyorsan. Sen bir şeyler ye hemen. Ne var yiyebileceğim bir şey bizde? Biraz elma yesen. Ay tam zamanında kapattık onu gerçekten. Onu kapattık ama. Burada ne var? Hemen bir save al.
Now everybody wants a key to my fella, my fella, my fella.
Allah'ım yarabbim.
O et mi? Yani eti nerede pişireceğiz? Tamam. Burası açılıyor mu? O zaman buradan atlayacağız mecbur. Yavaş. Bir yerini kırmam. Tamam artık yani biz yani anahtarla bir yerler açtık. Bir şey olmadığını gördük. Biz teknemizde bekleyelim. Bizim ne işimiz var burada anlamadım. Mahvoldum. Elimizde bir şey de yok. Kendimizi savunamıyoruz. Ay, nereye girdim? Bu ne? Buradan mı çıkacaksın? Çıkmak istemedim. Ben yerlerde sürmeye devam edeyim dedi yani. Orada bir şeyler var ama. Tünel anahtarı. Yani oyun demo mu tam sürüm mü yani çok karışık olmuş. Şimdi burada bir şey var. Buraya giremiyoruz. Ayin yerine geldik galiba. Bilmece var gibi duruyor. Harikayım gerçekten. Ama bilmeceyle ilgili bir ipucu yok. Tamam. Bıçak buraya doğru dönecek. O doğru zaten. Onu şu tarafa çevir. Hayır hayır, fazla döndürdün. Tamam, şurada iyi. Tamam. Allah'ım neresi açılıyor, neresi kapanıyor? Bu nedir ya? Tünel anahtarını aldık mı? Tünel kapısı biraz gerideydi sanki.
Şuradan çıkacağız. Tamam, buradan devam edelim. Allah'ım Allah'ım. Şimdi burayı açtık ve burada hiçbir şey yok. Tamam. Bu taraf yukarı olacak. Onu demeye getiriyor. Diğeri de bu tarafa bakacak. Tamam, umarım doğru hatırlıyorumdur. Korkudan unuttum çünkü. Şimdi bir dakika, bu tarafa bakacak. Bu zaten doğru. Bu eminim böyle bakıyordu. Bu tarafı mı kastediyor acaba? O zaman bence burada kalalım. Zaten çok gerilimli bir oyun. Yani demo mu tam sürüm mü belli değil. Tam şurada kalalım. Gerçekten oyunun birden fazla modu olacağı için, yani hayatta kalma modu, hikaye modu, başka bir mod daha vardı. Yani çok geniş çaplı bir oyuna benziyor.
Hikaye sunumu nasıl olacak merak ediyorum açıkçası. Şimdi altta bir şey anlatmıyor. Yani sürekli birkaç not bulabildik sadece ama ben yine de keyif aldım. Yani o yaratığın birden çıkması, karakterin acıkması, hani bazı şeylere tepki vermesi, bu tarz bağımsız yapım oyunlarda görmek çok güzel. Umarım tam sürümü de böyle gelmeye devam eder. Ben keyif aldım yani yaklaşık bu 20-30 dakikalık bir deneyimdi. Güzeldi. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Bu süreçte eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.